Kaldığımız yerin hemen yanında bir kulaklı orman baykuşu ailesi var. Beş bireyli, üç yavru ve iki ebeveyn. Onları çekiyorum şu anda. Sabah çam ağacının üzerindeydiler. O yüzden çok fazla yaprak olduğu için net görüntü alamıyorduk. Ama şu an üç tanesi karşıda başka bir ağaca geçti. Muhtemelen bunlar üçü yavru. Ebeveynler avlamaya başlamış olabilir artık. Yavaş yavaş hava kararmaya başladı. Ürkek bir hayvan değil. Yani rahat genellikle ve çok iyi kamufle oluyor. Yani muhtemelen görünmediğini falan düşünüyor olabilir. Çünkü özellikle göğsü ve sırtındaki renk dokuları ağacın gövdesine çok benziyor. Bir metre yanından bile bazen göremeyebiliyorsun. O yüzden rahat hayvan. Bir de kaçabileceğini de biliyor. O yüzden rahat. Çok şey yapmıyor. Ürkek bir hayvan değil. Yani direkt gelip yanındaki ağaca bile konabiliyor bazen.